Derviş tüccarın kapısından uzaklaşırken yüzünde huzurlu bir gülümsemeyle basit çiçekler ve iyilik simgeleriyle dolu küçük bir torba taşımaktadır, arka planda gün batımıyla birlikte. Tüccar ise kapısında durarak derin düşüncelere dalmış, alnı kırışık bir halde içindeki saray gibi zenginliklere bakarken bu hazinelerin artık onu daha fazla mutlu etmediğini düşünmektedir. Bir derviş yıllardır şehir şehir dolaşıp insanlara Allah'ı anlatıyordu. Bir gün zengin bir tüccarın kapısını çaldı ve sadaka istedi. Tüccar dervişe küçümseyerek baktı. "Sen çalışmadan kazanmak isteyen bir dilencisin. Ben bu serveti çalışarak, ter dökerek kazandım. Sen de çalış." Derviş tebessüm etti ve şöyle dedi. "Peki efendim. Ama söyleyin bana, siz bu dünyadan göçtüğünüzde servetiniz sizinle gelecek mi?" Tüccar şaşırarak cevap verdi. "Hayır, elbette burada kalacak." Derviş başını salladı. "O halde asıl dilenci ben değil sizsiniz. Çünkü ben yanıma alabileceğim zenginliği topluyorum. Sevgi, iyilik ve ibadet. Sizse buraya ait olanı biriktiriyorsunuz." Tüccar bu sözler üzerine derin düşüncelere daldı.